Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan eFootball'dayız ve bugün Bekir istediğin gibi gel dedi. Çok mükemmel bir taktiğim var. Seni garanti yeneceğim dedi. Ben de bekliyorum ben de.
Aynen öyle.
Bakalım nasıl bir taktik yapsın. Kesin beşli altılı defans da. Bugün Bekir'in stadındayız bu arada. Bugün misafir konukçuyuz. Konuk misafirciyiz ya da her neyse artık.
Adamdaki kadroya bak ya.
Kadrom bu şekilde. Efsane Milan kadrosu. Vay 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 vay, bir şeyler izlenmiş be. <laughs> Ne şerefsiz bir insansın.
<laughs> Birazcık daha şöyle De Bruyne'yi biraz ileri alayım. Heh, tamam.
Formları açmamış ya, sen de şerefsiz. Niye açmadın?
Anasını değil mi? Oradan da momentum alamayız. Momentum, momentum. <laughs> İkinci yarı Allah'ına dua et Serkan abi.
Dua edeceğim.
Osimhen baba İbrahimovic'e çakacak. Çakacak, çakacak, çakacak. Yok 8 tane şut da çok iyi vuruyormuş. Yok öyleymiş, yok böyleymiş.
Evet, zlatan. Zlatan'a oynamayacağım bu sefer. Başta.
Yok 110'lukmuş.
Yok, çok kastı ama ya. Bu nedir ya? İlk başlangıçta Gennaro Gattuso, şimdi Roberto Carlos. Şimdi Rui Costa verdi. Frank Rijkaard, Richards. Şöyle güzel bir gördük. İbo.
Bu kaplumbağa gibi biraz. Şu kayma işini yapamasan zaten senin işin bittiydi de.
Tamam.
Şu kayma kurtarıyor seni.
İbo bak, açı fark etmiyor. Sadece görsün.
Aynen.
<laughs> İlk şut.
Kalecinin yüzüne. Kalecinin üstüne üstüne. <laughs>
İlk 8 şutun ilk şutunu yedik. İlk kornerimiz, bakalım nasıl çakacağız Bekir'e.
Çakacağını düşünüyor bir de yazık.
Al sana gol.
Evet, donarıma yetiyor tek başına.
Bekir bir iki atak yapsan mı artık ya? Messi.
Tamam, maç yeni başladı. <laughs> Ne hata.
Otto. Verdi Zlatan'a. Bu kadar basit. Tık.
Hocam.
Abi zlatan diyorum ya. Niye anlamıyorsun Bekir ya? Hocam fol yok mu? Neyse.
Hocam.
Hocam fol fol.
Gelin gelin üstümüze gelin. Üstümüze gelin, hepiniz gelin.
Messi. Onun adı Messi. Abi zlatan çok <laughs> uzun boylu olduğu için ağır mı kalıyor lan?
Ben ağır çıkarsa hemen pilot kalem gibi. Tamam, iyi vuruyor da.
Messi. Abi ya. Abi ya, o kadar güzel geldin.
Bilek taktiğimizi anti deste uygulamış. <laughs>
Hadi be. İlk 8 şutun ikisini harcadık be.
Tombik alandan fark yok.
Aga be ya, direkt şuta vursam var ya 2-0 önde olacağım.
Heh.
He?
Tamamdır ya hocam. Sıra bizim.
Şu muydu? Ya <laughs> oyun başından beri şu taktiği yapacağım.
Ah anasını sattım. Osimhen kalkmadı bile. Yok be hayır, bu taktiğin anlamı bu değil yani.
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz, taktiği çalmış da.
İstediğini yapabiliyorsun. <laughs> Çaldım tabii ki de. <laughs> Ben nereden bileyim eFootball'da taktik taktik. Bir kez de taktikle oynayalım dedim. Bam bam gitmek dedim. Aslında işe yarıyor da. Bu oyuncular dandik <laughs> birazcık kalıyor. <laughs> Kalitesi yok oyuncuların.
Lan vurdurma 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 vurdurma. Atmasın ya. Atma ya.
Hocam taktik demişler, maktik demişler. Bam bam.
Allah seni kahretmesin. Şimdi taktiklik bir olay mı oğlum? Ayağını bekledi top.
<laughs>
Baksana ya, şansa bak. Sana şimdi gerçek taktiği göstereyim mi?
Karşı. Çıkar vurmaz.
Bak 1 2 3 4 5. <laughs> Sert vuramadı. Bak benlik bir şey yok. Sert vuramadı.
<laughs>
Abo Beko.
Nasıl bir kafa olsun mi?
Kendine gel lan. Şerefsiz. Hay senin şansına. Hay senin şansına, tamam mı?
Hocam ne oldu orada ya? Allah kahretsin, öyle bir şey istememiştim. Aşağı verdi öküz. Yukarı gösterdim imleçle. Adam bomboş geliyor diye yukarıdan. %100 gol olsun dedim.
Tamam. Bak.
Allah belası vermesin bu oyun pas görme şeyini.
İbo. Bu kadar basit.
Ya Allah kahretmesin.
Zlatan İbrahimoviç. Bu adam boşuna 110 değil Bekir. Taktik dinler mi oğlum?
Boklu bir gol yedik ya. Bir daha deneyeceğim anasını satayım. %100 golümü yesinler anasını satayım.
Can foul yaptı da neyse.
Biz foul yapmışız anasını satayım bir de.
Zaten sen foul yaptın da İbo acımaz. İbo acımaz. 3. Tık. 3.
<laughs>
Tık. <laughs> Beko.
Geri git adam ya. Yaşına başına hürmet gösteriyoruz yoksa.
Dördüncü şut. Beşinci şut. Üçüncü gol. Adam atıyor. 5000 TL'lik adam he. Ayağını denk al.
Bir de 0 TL'lik adamlar. Gönlüyle oynuyorlar. <laughs>
<laughs> Hadi Messi. Messi. Aa, Marquinhos'u mu aldın sen? Yo. Tam bir kart. Şimdi Otto'ya verdi. Otto. Hop Messi. Güzel hareketler ama yemedi.
Hadi bir geç anasını avradını.
Bekir sen tüm oyuncuları diğer tarafa dizmişsin. Tam tersi taraftan geliyor.
Bir kere geldik ya anasını. Doğru bildim. Biliyordum orada duracağını ama nasıl sattım oyuncusu almıyor Roberto'dan. <laughs> Topu baskı yaptırıyorum almıyor.
Gennaro Gattuso.
Yemin ederim öyle bir kastı ki.
Bu kadar ya.
Kasa kasa izledim valla.
Şu golü izleyelim. Taktik, diziliş, teknik ne desem var.
Gelsin izleyecekler. Öyle kastı ki. Bak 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 oyuncular iyice açtı önünü anasını satayım. Hiçbir şey görmedim ki ben orada.
<laughs>
Yemin ederim çok kastı.
Anlık olarak geldiği için ya yoruma yazarlar Bekir. Ben bir şey demiyorum.
Dayı ben ne yapayım?
Sen dedin istediğin gibi gel bu sefer bilmem sana atacağım, bilmem taktiğim var, bilmem şuyum var. Şu an herkes işi gücü bıraktı, bekliyoruz. Taktiğini bekliyoruz. Yani budur. Taktik lan. Aga be.
<laughs>
Bekir momentumu iliklerine kadar hissettiği an.
Ya siktir git adam.
<laughs>
<laughs>
Bu kadar da olmaz ya. İbo. İbo attın.
Ay bana senin de ya.
Abi.
Abi ne yapıyor bunlar amına koyayım ben anlamıyorum.
Lan bırak ya hoca, bırak ya, vuracağım ya. Evet, hızlı bir şekilde ikinci yarıya geçiyoruz. Let's go. Evet Bekir ikinci yarı değişik bir dizilişle geldi. Bu sefer yeni bir taktiği varmış. Ne diyorsun Bekir?
Edemiyorum hocam.
Hızlı başladın.
Tabii ki de. Aynen.
Şimdi Zlatan arkaya indirdi. Bu iş bitti. Şöyle değişik enteresan bir vuruş. Fantazi deniyoruz şu an Bekir'in karşısında. Bekir çaresiz, yer çaresiz.
Ben göstereceğim. Bekle bekle. Maçı döndürürsem oyunu siliyorsun okey.
Yemin et.
Hayır sen siliyorsun yani maçı çevirirsin.
He ben seni.
<laughs> Ben ne sileyim anasını? <laughs> Maçı çevirirsin.
Abi çok ağır kalıyoruz, kasıyor ya. Şimdi Rui Costa indirir. Bu kadar basit. Bak şu, olay şu.
Bak Guti'ye bak anasını adam 70'lik hızı var. Adam yine yetişti helal olsun lan Guti sen.
Lan. Olay şu yani.
Ya siktir git ya. Ya yürü git ya.
Açı olmamasına rağmen o Egovic.
Allah rızası için yürü git. Ya açıyor anasına rağmen değil. Oyunun şeyi Allah'ın gerçek hayatta bırakır mı orada donarımı öyle?
İzle, tam izle. İzle.
Kapatır oraya kule gibi anasını satayım.
Yine kapatmış ama.
Sanırım öyle açık verecek. Ne kapatmış? Sanırım öyle mi kapatır?
Yine kapatmış. İğne deliğinden vurmuş oğlum işte.
Yine deliğinden <laughs> ya işte.
Yani samanlıkta iğneyi bulmuş atmış yani.
Bir de elektrik adam, bir elektrik beleş.
Aga be.
Benim oyuncu bile daha iyi vurardı orada.
Hadi lan oradan. Hadi lan, adam 4 tane attı oğlum. Utan lan. 20 tane mi ya?
Ya kalenin dibinden benimkisi de atıyor.
20. Oha, kale dibinden diyor. Bir tane.
Ne kale dibinden de.
Tam bir tane kale dibinden.
Kale dibi de hepsi. Ne bir tane kale dibinden. Hepsini göstereceğim. Hepsine koyacağım videonun altına. <laughs> Attığın gollerin yerlerini.
Hop. Bak böyle gidiyor. <laughs> Oho.
Ohohoho.
Beko.
İkili baskı potlar çok özürlü gibi basıyorlar ya. İkili baskı yapmışım bir tane.
Yani Messi var ya, orada içinizden geçti, içinizden. Bak bu kadar basit. Bak adam kaçıyor. Atmadım bilerek, görüyor musun?
Kötü biraz daha koşarsa ciğerini bırakacak.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Tam Bonucci. Rui. Şimdi verdim. Gullit. Bu kadar basit oynayacaksınız. Bu oyunu oynuyorsunuz. Aferin aslanlarım. Bak bu tık tak tık tık. Rakibe saygı. Rakibe saygı.
Siktir.
Oo, golü <laughs> bile izlettirmesen ne şerefsizsin. Hani diğerinde de açı çok dardı. Ona rağmen attı ama neyse, boş kale olsun.
Açacağım.
Oğlum niye plase sürekli?
Siktir gitmez ya.
Vur lan, dümdüz şut vur işte.
Ben plase seviyorum.
Plase seveni atamıyor.
Bombam yoksa bile plase yani.
O potansiyel yok. Messi.
Ne yapak?
Bak.
Pleurotrik Messi maalesef plase atamıyor. <laughs> 8'lik de atamıyor anasını satayım. Ya ya ya.
Ne?
Dandik kart bile senin oyuncunu ittiriyor.
Ne oğlum, aldım ya topu. Hakem acıdı.
Yalamadın ki.
Bir önceki pozisyona faul verdi.
Foul oldu. Aynen.
Alright. Gullit. Yemin ederim kaleye girdi diye gol sevincini hazırlamıştım ama maalesef. Oha lan, oha lan, oradan nasıl? Lan!
Ya ya ya.
Lan!
Dandik kart bile tutuyor seni 108'lik Messi'ni. Ağla ağla aa. Bir de diyor yok diyor. Boş kale atmıyorum diyor.
<laughs> Zlatan.
Vallahi iyiymiş Zlatan'ın ha. 8 tutu bayağı kaliteli gidiyor. Boş kale tutturabiliyor mesela.
6 tane gol attı. Oğlum adam ne yapsın? Kendini mi yırsın artık, parçalasın. Kurnaz olarak gelmiş oğlum.
<laughs> Tabii ki de.
Bir zahmet tutsun o pozisyonlar.
Oho.
Ya ver ama pas ya. Abi oyunculara atamıyoruz, zoruna gidiyor ya. Atsın oğlum, atsın, senin oyuncuların da bana atsın.
Abi. Oha lan. Böyle öyle bir karar.
Gene atıyordu boş kaleye de artık dedi tutak şu boş kale atmasın artık diye yani.
Yemin ederim Zlatan'a çıkaracaktım da heyecan yaptım.
Gene atıyordu boş kaleye. Öküz 108, 108 Messi'de bile olsa öküz yani hepsi kartların. Atamıyordu anasını satayım. Kalecinin üstüne vurdu özürlü boş kalede.
Madem öyle tut şunu. Ya oğlum girmesi lazım ama reis.
Kanka seninkiler yüksek ama hepsi de özürlü.
Hocam
<laughs>
8 olmasın diye hakemin yaptığı girdiği çabalar. Ne dedi ne dedin? Ne dedi ne dedi ne dedi dedi?
Bu kapıdaki hıza bak lan oha. <laughs> Ben dedim şeyle tutar. Kapıdaki hıza bak. Bir dedim depar atayım ya yanına dedim. Eşit gitsin dedim.
<laughs>
Kapı bir uçtu anasını satayım. <laughs>
Arkadaşlar bölümümüz buraya kadar, golleri falan artık siz yorumlarsınız da yapacak bir şey yok.
Yavaşlasaydı diye.
Bekir yine ağlamaya başladı. Yine taktiği tutmadı. Başka VS'lere kaldı diyelim.
Aa, yo.
Başka taktiklere kaldı diyelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Abone olup bildirimleri hoşçakalın.